Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi analiziyle karşınızdayım. Ömer dizisinde Nur Hayat ile Reşat arasında neler yaşanacak biliyorsunuz arkadaşlar. Nur Hayat'ın kocası vefat ederek ayrıldı. Bakalım bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak. Nur Hayat'ın hiç kimsesi yok. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Reşat Hoca ile aynı evde kalmak zorunda kalacak arkadaşlar. Reşat Hoca tabii ki de onu hiçbir yere bırakmaz ve tabii ki de dizimizi takip edenler daha iyi bilirler. Aslında Nur Hayat Reşat Hoca'nın arkadaşlar ilk aşkından birisi ve önümüzdeki bölümlerde ben açıkçası ikili arasında daha da yakınlaşma bekliyor olacağım. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar artık önümüzdeki bölümlerde Çiçek Hanım ve Reşat Hoca'nın arasında kavgaların artacağını, hatta Çiçek Hanım'ın evi terk edeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.